Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Bu serimizin ismi Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelime. Serinin yirmi birinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda yüz video, bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Sadece kelimeleri ve telaffuzlarını öğrenmiyoruz. Kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Bu seri birinci videodan itibaren ciddi bir şekilde yazarak çalışan herkese çok faydalı olacaktır. Haydi başlayalım. Önce on kelime öğrenelim. Les dix mots, on kelime. Faire des achats, bunu bu şekilde bütün olarak ezberleyin. Alışveriş yapmak demek. Bu arada videonun başlığında her videoda on kelime öğreniyoruz, toplamda bin kelime öğreniyoruz diye söylüyorum ama Fransızca'da en çok kullanılan bin kelime içinde sıfatlar da var, zarflar da var, fiiller de var ve farklı ifadeler de var. Faire des achats gibi. Le dossier, dosya demek. Puis, sonra, devenir, olmak, e haline gelmek demek. Informer, bilgi vermek, bildirmek demek. Şimdi hepsini bir tekrar edelim. Faire des achats, alışveriş yapmak. Le dossier, dosya. Puis, sonra, devenir, olmak, e haline gelmek. Informer, bilgi vermek, bildirmek demek. Le projet, proje. Rechercher, bir fiil araştırmak demek. Autour, çevresinde, şöyle bölelim ya da yaklaşık olarak diye karşınıza çıkabilir. Inanimé, cansız, hareketsiz demek. La conduite, götürme, idare etme demek. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Le projet, proje, rechercher, araştırmak, autour, çevresinde, yaklaşık olarak, inanimé, cansız, hareketsiz, la conduite, götürme, idare etme demek. Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanalım, cümle tercümesi yapalım ve iyice pekiştirelim. Faire des achats en ligne ont augmenté ces derniers mois. Son aylarda ya da bu son aylarda internetten alışveriş yapmak arttı.
Faire des achats burada kullandık. Birleştirirsek faire des achats en ligne, online alışveriş, internet üzerinden alışveriş diyebiliriz. Je n'avais pas travaillé sur ce dossier. Ben bu dosya üzerinde çalışmamıştım. Cümlenin zamanı le plus que parfait. Şöyle yazalım. Yani mişli geçmiş zaman. Onu da altına ekleyelim. Mişli geçmiş zaman. Zaten cümlenin Türkçesi nasıl bitti? Çalışmamıştım diye bitti. Mişli geçmiş zaman konusunu da bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler izleyerek çalışabilirler. Et puis, je vous expliquerai tout ce qui est nécessaire. Ve sonra size gerekli her şeyi açıklayacağım. Bu cümlenin zamanını da ekleyelim şuraya. Le futur simple, yani basit, düz, gelecek zaman. Ve futur simple konusunu da bir videoda anlattım. Yine isteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Marcher tous les jours est devenu une routine pour Rıdvan. Her gün yürümek Rıdvan için bir rutin haline geldi. Şimdi cümlenin öznesi nerede? Bakın, çekilmiş fiile kadar olan kısmı alırsak marcher tous les jours cümlenin öznesi. Bir eylem, mastar halindeki bir fiil cümlenin öznesi olabilir. Her gün yürümek. Burada da devenir fiilini participe passé ile kullandık. Yani passé composé'de kullandık. Bu arada puis burada. Dossier sözcüğü de burada. Est-ce que le médecin vous a informé? Doktor sizi bilgilendirdi mi? Ya da acaba doktor sizi bilgilendirdi mi? Burada da yine informer fiilinin participe passé'si var. Yani cümlenin zamanı di'li geçmiş zaman. Hadi onu burada yazalım. Le passé composé, yani di'li geçmiş zaman. Geçmiş zaman. Şimdi buradaki cümleleri ve tercümelerini bir defa daha okuyalım. Faire des achats en ligne ont augmenté ces derniers mois. Son aylarda ya da bu son aylarda internetten alışveriş yapmak arttı. İnternetten alışveriş arttı da diyebiliriz. Je n'avais pas travaillé sur ce dossier. Ben bu dosya üzerinde çalışmamıştım. Et puis, je vous expliquerai tout ce qui est nécessaire. Ve sonra size gerekli her şeyi açıklayacağım. Marcher tous les jours est devenu une routine pour Rıdvan. Her gün yürümek Rıdvan için bir rutin haline geldi. Est-ce que le médecin vous a informé? Doktor sizi bilgilendirdi mi? Ya da acaba doktor sizi bilgilendirdi mi? Diyebiliriz.
Combien d'années vous avez travaillé pour pouvoir terminer ce projet? Bakın proje sözcüğünü burada kullandık. Bu projeyi bitirebilmek için kaç sene çalıştınız? Nous avons recherché les différentes méthodes au fil des ans. Seneler boyunca farklı yöntemler araştırdık. Rechercher. L'équipe autour de moi était toujours déterminée. Çevremdeki ekip daima kararlıydı. Il était inanimé quand nous l'avons trouvé. Onu bulduğumuzda cansızdı. Bakın şunu bir alalım. Bu bir pronom complément. Le pronom complément. Le pronom complément konusunu öğrencilerin çoğu karıştırıyor, biraz zor buluyor. Şimdi bu konuyu çok detaylı bir şekilde bir videoda anlattım. O videoyu izleyerek çalışmanızı tavsiye ederim. Türkçe'ye tamamlama zamiri diye çevirebiliriz. Aslında Türkçe'de direkt olarak bir karşılıkları, başlıkları yok. Ben tamamlama zamirleri diye anlatıyorum. Buradaki pronom complément le de olabilir, la da olabilir. Yani bir erkek ya da bir kadına gönderme yapıyor olabilir. Zira cümlede bu şekilde geçiyor. Ama elimizde bir başka ipucu var. O da burada. Eğer ki bir kadın olsaydı trouver participe passé'sinin sonuna bir ö getirmemiz gerekirdi. Passé composé'de cümlede bir pronom complément ya da bir pronom relatif varsa, yani pronom complément çekilmiş fiilin participe passé'nin önüne geçiyorsa burada akor yapmamız gerekiyor. Bu da passé composé konusuyla ilgili bir konu. Yine passé composé değili geçmiş zaman konusunu anlattığım videoyu izleyip çalışabilirsiniz. Le pronom complément'ı Türkçe'ye onu karşılığını verir. Devam edelim şimdi. Bu arada inanime'yi de burada kullandık. La conduite de l'ancien directeur était extraordinaire. Eski müdürün idaresi, yöneticiliği olağanüstüydü. Burada da la conduite'i kullandık. Şimdi hepsini bir tekrar edelim. Combien d'années vous avez travaillé pour pouvoir terminer ce projet? Bu projeyi bitirebilmek için kaç sene çalıştınız? Nous avons recherché les différentes méthodes au fil des ans. Seneler boyunca farklı yöntemler araştırdık. L'équipe autour de moi était toujours déterminée. Çevremdeki ekip daima kararlıydı. Il était inanimé quand nous l'avons trouvé. Onu bulduğumuzda cansızdı. La conduite de l'ancien directeur était extraordinaire. Eski müdürün idaresi olağanüstüydü.
Bir şey daha ekleyelim. Bakın déterminé burada öyle bitti. Neden? Aslına bakarsanız buraya bağlı équipe sözcüğü feminin bir sözcük. Yani dişil bir sözcük. Burada da être fiilini imparfait'de çektik. Onu da ekleyelim. Imparfait için ben geçmişte süren zaman diyorum. Farklı kitaplarda şimdiki zamanın hikayesi diye de geçer. Ki bu konuyu da ben çok detaylı bir şekilde anlattım. Şöyle bir yıldız atalım. Ve burada gördüğünüz gibi ya da burada gördüğünüz gibi bu cümlelerin zamanı le passé composé, yani dili geçmiş zaman. Son olarak bu cümlenin zamanı da bu cümle gibi imparfait. Altta şimdiki zaman hikayesi diye yazdık. Buraya da geçmişte süren zaman diyelim. Geçmişte süren zaman. Bu şekilde tamamlayalım. Ve la fin de la vidéo serinin yirmi birinci videosunun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.